Arkadaşlar, Tekno Yap kanalıma hoş geldiniz. Ben Can. Bugün sizlere telefonda nasıl ekran görüntüsü alacağımızı göstereceğim. İlk önce LG G2 modeli, G2 mini modeliyle nasıl ekran görüntüsü alacağımızı göstereyim. İşte telefonun mobil arayüzü. Şöyle göstereyim. Bunların ses açma kapama tuşu burada olduğu için kapatma tuşuna basıyoruz. Ondan sonra da ses kısma tuşuna basıyoruz. İkisine de aynı anda basınca bu ekran görüntüsü olarak algılıyor. İşte şöyle gösterebilirim sizlere. Şöyle ayarlayayım. Gördüğünüz gibi. Tabii bu normal telefonlarda, yani şurada ses kısmı açma tuşu burada olduğu için bunda farklı LG farklı bir telefon üretiyor. Şimdi aynı türden ama başka şey telefon göstermek için bundan göstereyim. Bu ikisi arkadan değil bildiğiniz gibi yanlardan, bir de bu şekilde göstereyim. Ses kısmı tuşuna ve kapatma tuşuna aynı anda basıyoruz. İşte gördüğünüz gibi size de göstereyim. Aynı anda basıyoruz. İşte. Bugün size ekran görüntüsü nasıl alacağımızı gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekno Yap kanalına da abone olmayı unutmayın. İyi günler.